Uh arkadaşlar. Bir Minecraft videosu daha. Abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Abone olmayı, like atıyorsunuz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet. Ayarlar, menü falan bir şeyler diyorlar. Bunlar. Hadi gir abi, gir abi. Tamam. Geldik. En son burada kalmıştık. En son videoyu böyle bitirmiştim. Şöyle abone olup like atmayı ve bildirim zili açmayı unutmayın falan diyordum. Bir de baltamı da şöyle hareket ettiriyordum. Aman abi yine vurmayın. Şöyle yapıyordum hep. Ve şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika. Tamam. Evet. İlk önce şöyle bir gizli sığınağımıza girelim. Ben gizli sığınağı tanıtmıştım. Evet. Ha bir dakika. Kapıda kalmış. Açık kalmış. Ben şimdi kapatmışım. Ha şimdi açık o zaman. Evet. Ya baksana. Kardeş ses sevmeyi bırak. Çok rahatsız ediyor. Azıcık ipeksi dokunuşla kazmayasım geliyor ya. Gına geldi artık gına. Biraz da X P toplayayım bari şöyle. Ya bu değil. Buraya geri koyalım. Tamam.
yirmi level olduk. Zaten böyle o olsun. Şu resmi de şöyle bir yerleştirelim. Böyle olmuyor demek ki. O zaman şöyle bir şey olsun. Oluyor. Bu ne? Ne alaka lan bu? Ya video şey yap işte. Lan Creeper olsun. Zaten ben Creeper zaten ben Creeper maddesinden yapıyorum. Elimden fark edebilirsiniz zaten. Ben de bir Creeper türündenim yani. Bir dakika ya. Ben artık şu nasıl sıkıldım, artık bunu giyeceğim. Evet, böyle olsun daha iyi. Ama ya böyle olsun. Yani. Sonunda bak hemen dolmuş. Artık e, şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir tane hedef koysak. Artık yani ben de ok var mı? Abi. Bir dakika, yağ var bende. Şöyle bir kıralım. Tamam. Altın bloğu da düştü tabii ki. Altın bloğu bana önemli. Bunu şey yapacağım, altına dönüştüreceğim bilin. Altın yani. Tamam, böyle daha iyi. Daha fazla envanter kaplamıyor. Ama bana şöyle basınca hiçbir şey olmayacak tabii ki. Göstereyim. Sadece yeteneklerimizi gösteriyor işte, oklu yeteneklerimizi. Allah şuna. Tamam. Ya su gelir misin su? Tamam. Oluyor lan. Tövbe tövbe.
Her şey girmiş. Ya her şey girmiş ya. Ne güzel şöyle şeyler yapacaktım ben. Desen desenli şeyler. <clears throat> Güzel güzel şeyler yapacaktım. Şunu ben hepsini mi yapacağım? Şuna girmemiş. Tamam. Ama radar Redstone da gitmiş. Ne yapacağız? Vay anasını. Haluk bozuldu mu yani bu? Oh şükür yarabbim bozulmamış. Vallahi. Peki şu anda bu <clears throat> böyle açıkken bunu böyle yaptığımızda şey mi olacak bu? Tam mı olacak? Ya. O soruyu koymayacaktım işte. Şimdi redstone nereden bulacağım? Şu şöyle yapacağız abi. Şu demiri bir kıracağız. Şimdi başıma bu geldi. Ben tek başıma acaba hepsini yapabilecek miyim? Ki. Bir dakika, şöyle mi olacak? Ya bir şeyler yapıyorum yani kafama göre ama. Yok böyle değil. Hadi. Şunu açtım. <clears throat> Tamam oldu mu abi?
Hadi. Tamam böyle ya, dışta sıkıntılar var ya. Bir bakalım. Şu anda böyle açık değil mi tam? O zaman. Şu yapınca düzeliyor mu? Oh şükür. Artık ben de bir şeyler yapabildim yani, öğrendim. Bunu yapmaktan canım çıktı abimle. Çok zordu. Bunu alamıyoruz. Ya. Tamam. Tamam. Burada. Bir dakika, vagon var mı? Vagon nasıl yapılıyor abi? Bir dakika, acaba vagon şöyle mi yapılıyordu? Bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika, burada şey var mı? Tamam. Bir dakika, ama ilk önce şunu şöyle almak lazım. Şöyle. Bir dakika. Şöyle olacak. Tamam. Vagon şöyle yapılıyor diye hatırlıyorum. Bir dakika. İlk önce ben şuradan taş kazayım. Taş. Bir dakika. Bir, iki. Tamam. Altı tane taş yeterli olmalı.
Hı?
Sana demedim abi. Ee, şöyle mi yapılıyor? Ha. Tamam. Lan. Demirle mi yapılıyor oğlum? Şöyle bir, birkaç dakika atalım. Oh. Demir bu böyle yapılıyormuş. Bir dakika, oraya koyacağız. Demek ki.
Ee, şunu bir şuraya atalım. Şunu yapabilecek halde değil mi? Vay anasını, demir bunu yapamıyoruz daha. Lan ne oldu? Dünyada attı da beni. Veri depolama alanı olmak üzere ilk depolama alanı açana kadar Minecraft özel erişimi kısıtlı kısıtlı. Arkadaşlar video burada bilmesi lazım. Yazın, siz de şu anda görüyorsunuz. Başka bir videoda geleceğiz. Artık başka videoda geldiğimde bu engeli görmeyeceksiniz. Ben de görmeyeceğim artık. Başka videoda her zaman Minecraft videosu gelebilir yani. Herhangi bir Minecraft videosu gelebilir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.